Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve hayri halkihi ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Fe izâ dehale Mekke. Evet. Biz dedik ya ihrama nasıl girer? Önce gusül eder. Ondan sonra iki rekat ihram namazını kılar. Yani bu adam tek hac niyetini getiriyor değil mi? Hac-ı ifrad yapıyor. Ondan sonra lebbeyk Allahümme lebbeyke getirir, telbiye getirir. Fe izâ dehale Mekke, Mekke-i Mükerreme'ye girince ibtede başlar bir Mescid-i Haram. Tabi Mekke'nin evlerini, Mekke'nin binalarını görünce yine tekbir getirir, tehlil getirir. Yani bir hazırlık içinde böyle bir adab edeble Mekke'ye girer. Mekke'ye girdiğinde Allah'ın şehridir. Mekke Allah'ın şehridir. Yeryüzündeki en mukaddes mekandır. O hassas bölgedir, haram bölgesidir, muhterem bölgedir, saygın bölgedir. Feyda dekhala Mekke, Mekke'ye girdiğinde ibteda başlar bir Mescid-i Haram. Önce Mescid-i Haram'dan, yani Mescid-i Haram'a girmek ister yani. Önce Mescid-i Haram, Kabe-i Muazzama'nın etrafında örülmüş mescid. Oraya girer. Fe izâ âyenel beyte, Beytullah'ı görünce zaten o zaman mesela ilk Beytullah'a gözü değen bir insan ne dua ederse duası makbul olur. Allah hepimize nasip etsin ya Rabbi. Fe izâ âyenel beyti görünce kebbere tekbir getirir. Allahu Ekber ve hellele tehlil. La ilahe illallah. Orada zaten onun belli bir duası var. Allahümme zid hadel beyte teşrifen ve ta'zimen ve tekrimen ve zid men şerrefehu ve azzamahu. Yani ya Rabbi bu beytin şerefini daha çok yücelt, daha çok kıymetli yap. Bunu tazim edenleri artır. Yani o böyle bir dua var. Evet. Sümme ibteda başlar bir Hacer Esved. Şimdi bir padişah, yani temsili olarak, temsili haşa hakkı olarak değil, temsili olarak bir padişahın evine gidiyorsun değil mi?
Evet.
Önce onun ziyaretini edersin. Onun Hacer Esved yani temsili olarak Allah'ın elini ziyaret öpmek gibi oluyor yani ha. Haşa ya Allah'ın eli değil, yani temsilidir ha. İbteda başlar bir Hacer Esved. Hacer Esved Beytullah'ın en kıymetli yeridir. Yani onun köşesinde bir cennetten gelmiş bir taştır yani ha. Ta Hazreti Adem zamanında oraya yerleştirilmiş. Ondan sonra tamir edilmiş. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında yine tamir yerleştirilmiş. Hacer Esved'den başlar. Festakbelehu, ona yönelir.
Yani Hacer Esved'e döner. İstakbele ona döner ve kebbere tekbir getirir ve rafa yedey iki elini kaldırır ve istelemehu. Onu ne söyle? Ellerin içiyle ona ellerini dokanır, ellerin içi teberrük için ha. Ellerin içiyle ona dokanır. Yani elini ona dokandırır ve kabbele öper.
Değdir.
İn istata'a. Yani gücü yeterse öper. Min gayri en yu'ziye müslimen. Hiç kimse, hiçbir Müslümana eziyet vermeden, yani yapabiliyorsa iki elini mesela Hacer Esved'e değdirsin ve öpsün.
Şu an söylem izdiham oluyor oralarda.
Çok izdiham oluyor. O zaman yani o öpmek sünnettir. İzdiham insanlara iza vermek haramdır. O eziyet vermek, birbirini sıkıştırmak, birbirine nasıl söyle orada eziyet vermek. O zaman uzaktan elini böyle işaret edip elini öpecek. Tamam, o bitti. Ya. Bak diyor önce iki elini Hacer Esved'in üzerine koysun, öpsün. Yok o olmuyorsa elini koysun, elini öpsün. O da olmuyorsa elinde bir asası var, elinde bir kitabı var, elinde bir şey, onu dokansın, onu öpsün. Yok o da olmuyorsa eliyle uzaktan işaret etsin, ellerini öpsün. O kadar. Yani imkan var. Yani izdihama gerek yok. İnsanları ezmeye gerek yok. Ya bazıları yapıyor. Yani insanları eziyorlar, eziyet veriyorlar. Sanki onu yapmasa hacları kabul olmayacak. O kadınlarını oranın içine götür, o izdihamın arasına kadınların başörtüsü gidiyor. Nauzubillah, haram, haram, haram çiğneniyor. Haram, yani Allah'ın haramları bir sünnet için yapılmaz. Akıl işi değil, cehalettir, cehalet. Cahil hacılar bunu yapıyor çok. Yani desem ki daha ya bir defa Allah Teala nasip etti, öpebildik. O da zorla, yani zorla değil. Yani biraz gece, biraz sakin bir zamanda elhamdülillah nasip oldu bir defa. Yani elhamdülillah uzaktan. Sümme ahaze başlar annemin sağından, sağ tarafından. Yani evet, şimdi Hacer-i Esved'e yöneldiği zaman, sağ tarafından başlar. Sağ tarafı ya mimma yelil bab, kapı tarafı. Kapı tarafıdır. Sağ tarafı kapı tarafı. Yani oradan başlar. Oradan başlayınca artık sonu Kabe'ye gelir yani. Ha. Yani şimdi değil mi? Yani farz edelim mesela bu, ha, burası, ha, bu dört köşeli Kabe'dir ha. Ha, mesela Kabe'nin kapısı burada.
Hacer-i Esved tam bu köşede, tam köşede. Hacer-i Esved'i öptü. Sağ tarafı üzerine gider. Yani sol tarafı üzerine gitmez. Yani sağ tarafı üzerine gider ama ne yapar? Böyle döner. Yani sağ kolun üzerine döner, solu Kabe'ye gelir. Kapı soluna gelir. Kabe artık soluna gelir. Böyle hep sol. Solu Kabe'ye gelmiş vaziyette tavaf eder yani. Ha. Sağ Kabe'ye gelmiş vaziyette değil. Ha. Solunu Kabe'ye çevirir. Hep solu Kabe'ye gelir. Niye? Niye solunu Kabe'ye? Niye sağını vermiyor, solunu veriyor? O kim söyler? Kim böyle bu o kadar yani biraz ince düşünür söyler? Kabe muazzama o kadar yani saygın, Allah-u Teala'nın yanında kıymetli Kabe ya. Allah'ın evi. Niye solunu vererek tavaf yapıyor? Söyle.
Kalp tarafı yakın olsun diye yapsın.
He?
Kalbi yakın olsun diye.
Hı.
Tamam.
Daha iyi bir şey söyle. Başka? Daha iyi bir cevap var yani.
Sağ sünnettir.
He? Söyleyin. Aklınıza gelmiyor mu? Hı.
Sağ sünnet mi sağ?
He?
Sağ sünnettir.
Tamam zaten Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem öyle yapmıştır. Onun hikmeti nedir? Hikmeti nedir? Yani onu söylüyor. Hikmeti nedir?
Selam bu
Evet. Ha, söyle.
bir şey var da söyleyebilir miyim Selam?
Hı.
Selam bu zamanla ilgili bir bağlantısı var mı insanın yani kıyamete doğru yok oluşuyla ilgili hani saat yönüne doğru?
Hmm. Yok yok. Onlar. Yani aslında çok kolaydır da aklınıza gelmiyor. Aklınıza çok kolay. Çok kolay bir şey. Yani imamla namaz kıldığınızı düşünün. Cevabı odur ha. İmamla namaz kıldığın sen bir kişi imama tabi olduğun zaman ha sen sol imama gelmiyor mu?
Sol taraftan mı? Evet.
İmamın hangi tarafına düşüyorsun?
Sağ tarafına.
Ha bak asıl imamdır.
Evet.
Sen sol imama geliyor ama sen imamın sağ tarafına düşüyorsun. Bak.
Evet.
Yani Kabe de imamımızdır, kıblemizdir.
Evet.
Ha, bizim solumuz Kabe'ye geliyor ama biz Kabe'nin sağ tarafına gelmiş oluyoruz.
Biz Kabe'nin solundayız. Evet, sağ.
Ha.
Evet.
Ha. İmamla kıyasladığınızda tamam, hiçbir mesele kalmıyor. Ha. Tamam. Tamam.
Sümme ahaze başlar an yemin, işte o tam Hacer-i Esved'e yöneldiği zaman sağ tarafından başlar. Yani solu Kabe'ye gelmiş olur.
Kabe'ye gelmiş.
Ha. Mimma yelil bab, kapı tarafından. Kapı tarafından. Ve kad itteba, ittiba etmiş rida'u. Ridaını kable, daha önce tabi daha Kabe'ye varmadan, Kabe'ye mesela varmadan önce mesela ittiba etmiş. Rida o üstteki çarşaf demiştik ya.
Ben.
İttiba nedir? Mesela ittiba o çarşafın ortasını sol koltuğun altına atar. O iki tarafını da sağ omuzun üzerine getirir yani ittiba. Pardon. Tam sağ. O çarşafın ortasını mesela sağ koltuğun altına koyar. Çarşaf, uzun bir çarşaf.
Ben.
Ortasını, tam ortasını sağ koltuğun altına koyar. İki tarafını solun üzerine atar. Solunu örter, sağı açık meydanda kalır.
Saatte açık kalır. Ben.
Sağ omuzu meydanda kalır. Ha.
Evet.
Ben.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ömre'ye gidince müşrikler dediler, bunlar Medine'ye gitmişler. Medine'nin havası işte onu sıtmalı hava, zayıflamışlar. Bunlar hali kalmamış, hastalanmışlar yani filan. İşte o yani Müslümanları böyle hor küçümsemişler. Müşrikler seyrediyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem işte o zaman tabi Allah'ın emriyle o üstteki çarşafın ortasını sağ koltuğun altına atıyor. Müslümanlara emrediyor. Ha, sol koltuğunun üzerine iki tarafını atıyor. Sağ omuzları açıkta kalıyor böyle. Pehlivan gibi böyle.
Vücutlarını göstermek.
Ha. He?
Kaslarını falan göstermek.
Kaslarını gösteriyorlar böyle. İttiba odur ha. Yani sağ omuzunu açıp sol omuzunu kapatmak. Kad itteba rida. Rida o üstte giydiği. Kable daha önce yani tavafa başlamadan önce ittiba etmiş oluyor. Feyatufu bil beyti, tavaf eder bil beyti. Tavaf işte tur atar. Beytullah'ın etrafında seb'ate eşvatin 7 tur. 7 tur. Ve yec'alu tavafehu, tavafını kılar min verail hatim. Hatimin arkasından. Hatim o hilal gibi. Dikkat etmişseniz fotoğraflarda görülüyor. Yani Kabe'nin bir köşesinde hilal gibi bir çevirme var.
Ben.
Onunla Kabe'nin arasında bir boşluk var. Yani girip çıkılabilir.
Ben.
Oradan girmesin. O hatim işte o divar. Hatim o divar.
Ben.
Hilal gibi o divarın arkasından tavaf etsin. Yani o aradan girmesin yani.
Ben.
Kısaltmasın.
Hı?
Kısaltmasın yani yolu.
Ha, kısaltmasın onun arkasından. Çünkü orası da Kabe'den sayılıyor.
Kabe'den eski.
Tavaf etmek demek tur atmak, etrafında dönmek. Etrafında dönmesi için Kabe'nin içine girmemesini. O da Kabe'nin bir parçası sayılıyor yani.
Kabe'nin. Sen normalde o Kabe o şekilde değil mi sen?
Hı?
O çizgi sonradan yapılmış. O taşlar.
O hilal o da dahil, dahilmiş, Kabe'nin içine dahilmiş.
O hilal sonradan yapılmış. İçine dağıtılmış böyle sevmiştim.
Kabe'yi yapınca onu bırakıyor öyle o halde, yani bir havş gibi bir ne sonra havş diyorlar ya, bir şey hol gibi bir giriş yani Kabe'nin giriş. Yani onu öyle bırakıyorlar. Yani aslında o Kabe'ye dahildir yani.
İçinde.
Ve yec'alu kılar tavafını min vera'il hatim. İşte hatim o dediğimiz o divar, o hilal şeklindeki divar. Onun arkasından döner. Ve yermulu koşar adımlarla tavaf eder fil eşvati selasetil uvel. İlk eşvat turlar, ilk üç turda koşar adımlarla. Yani işte o da kafirlere Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabelerle beraber böyle koşar adımlarla yapmışlar. Yani demesinler bunlar gitmişler, hastalanmışlar, takatsız düşmüşler. Böyle hem sağ mesela omuzunu onlar kaslarını göstermiyor hem de böyle koşarak yapmışlar. Yani kafirlerin gözünü korkutmak için, yani gücünü göstermek için. İlk üç turda böyle koşar adımlarla. Ve yemşi yürür fîmâ bakiye diğerlerine ala hineti, yani normal hali üzerine. Hinet yani sakin. Sakin o bir şekilde normal. Ve yestelimu dokanın el hacere hacer esvede kullama merra bi. Her geçtiğinde. Her geçtiğinde Hacer Esved'e dokanır öper. Yani her Hacer Esved'in hizasına geldiğinde Hacer Esved'e dokanır öper.
Evet.
Hep hizasına geldiğinde inistata gücü varsa,
Çocuk olan çocuk.
inistata yapabiliyorsa ve yahtimu tavafe en son tavafını bitirir 7. şavtı bil istilam, yine Hacer Esved'e elini vurar oraya bakmış. İstilam. Sümme yati bitirdikten sonra yati gelir el makam. Hazreti İbrahim'in makam, ondan sonra makam İbrahim denilen o bir taş var. Dört köşeli bir taştır. Hazreti İbrahim'in ayak izleri halen o taşın içinde halen görülüyor. Ayak izleri görülüyor. Mübarek iki ayağı o taşın içine batmış böyle. O makam İbrahim'dir. Yani asansör görevini görmüş yani.
Evet.
Hazreti İbrahim onun üzerine çıkmış. O işte taş, çamur almış, o Beytullah'a bina edilmiş.
Yapmış.
Beytullah yüksek, çok yüksek.
Onun boyu ulaşmamış, o taşın üzerine o taş kalkmış böyle. Asansör görevi görmüş. Taş yükselmiş, o taşın üzerine o taşları işte sivayı falan yapmış Beytullah bina yapınca. O şimdi bir camekan içinde muhafaza edilmiş, görünüyor yani insan görüyor yani. Belki dikkat ettinse fotoğraflarda yani Kabe'ye yakın bir yerde böyle sarı bir
Bez.
şeyli var.
Kulübe gibi bir şey.
Kulübe gibi ha.
Benzer.
Sarı
Sağ.
çizgiler böyle parmaklıklar var. Onun içindedir yani ha. O makamın arkasında iki rekat tavaf namazını kılar. Yati gelir. He? Yani makamın yanına gelir. Evet. Hani nerede? Ha. Makamı İbrahim'e gelir. Feyusalli namaz kılar. İndehu o makamın rekateyn iki rekat. Orada kılar. Ev ve yahut olmasa bile haysu nerede teyessere yani kolay oldu minel mescid. Mescid-i Haram'ın içinde nerede müyesser olursa illa oradan şart değil. Ve hâdâ tavaf tavaful kudum. İşte bu tavaful kudum selamlama tavafıdır. Tavaf-ı tahiyye. Yani bu da hac tavafı değildir. Yani bu Mekke'ye giren kimselerin üzerine lazım olan bir tavaf. Yani tavaful kudum selamlamak sünnettir yani. Ve sünnetun. Kimler için? İşte dışarıdan girenler için sünnet olan bir tavaftır. Yani selamlama tavafıdır. Tahiyyetül mescid, biz camiye girince iki rekat namaz kılıyoruz ya. İşte o Kabe-i Muazzama'nın selamlaması da tahiyyetül mescid öyledir yani tavaf. Onun etrafında dönmekle. Sümme yahrucu ondan sonra çıkar nereye? İle Safa. Safa tepesine. Yani Safa Merve eskiden Mescid-i Haram'ın dışındaymış. Bir tepe, Safa tepesi, Merve tepesi. Şimdi Mescid-i Haram'ın içine dahil edilmiş. Yani mescidin surları artık Safa tepesi Merve'yi içine almış. Yani artık mescidin içindedir. Ha. Sümme yahrucu yani camiden çıkar. Yani Safa'ya doğru gider. Yani şimdi artık Safa caminin içindedir. Feyasalu Safa tepesine yükselir. Yasalu onun üzerine yükselir. Ona tırmanır. Ve yestakbil beyte. O Safa tepesinin üzerine Beytullah'a yönelir. Ve yukebbiru tekbir eder. Getirir Allahu Ekber ve yusalli ala Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem salat selam getirir o Safa tepesinin üzerine. Ve yadullah Teala Allah Teala'ya dua eder bir hacet ihtiyacını tabi ellerini kaldırır. Sümme yenhattu iner. Nahvel Merve, Merve tarafına iner. Yani hattu iner. Safa tepesinden iner Merve tarafına. Ve yemşi yürür ala hineti yani sükuneti üzerine. Normal hal yani. Hinet yani sükunet üzerine. Yani koşar değil. Feyda belaga ulaşırsa ulaştığı zaman ila batnil vadi, vadinin içine. Eskiden vadiymiş orası.
Evet. Vadinin içine ulaştığı zaman sa'a koşar. El mileynil ahdereyn. İki yeşil mil, yeşil mil, yeşil mil. Mil böyle mesela yeşil, mesela mil zaten uzunca demir çubukları yani yeşile boyanmış. Ha, bugün de yeşil ışıktır zaten. Yeşil ışık. İki yeşil ışık arasına koşar. Sa'a koşar. Koşar, adeti koşar ya. Tam koşar ha. Böyle son hız. Ha. Mileyn ahdar iki mil arasında seb'en 7 defa bunu yapar. Ha. Hatta yetiyen Merve, tam Merve'ye gelir. Yoksa sa'yen mi? Sa'a beyne mileyn ahdar sa'yen midir? Yoksa seb'en midir?
Sabah. 7 kere.
Seb'en midir, sa'yen midir?
Sabah.
Seb'en.
Sa'yen yazıyor.
Sa'yendir ya mübarek ya siz.
Evet.
Sa'yen yani tam koşar yani normal yani sa'a benim sa'yen seb'en değil lan, sa'yen lan.
Maalesef. Sa'yen.
Sa'yen normal yani koşar koşarak koşar ya. Tam koşarlar. Hatta yetiyen Merve ha işte Merve'ye gelir. Merve'ye gelince feyes'adu aleyha, onun üzerine Merve'ye yükselir. Ve yef'alu yapar kema feale ale safa. Aynı safa yani Allahu Ekber, la ilahe illallah, salatu selam, dua. Tamam. Ve yef'alu yapar kema feale. Ne safa üzerine yani dua, zikirler neyse. Ve hâdâ şevtun, işte bu bir turdur. Safa'dan Merve'ye bu bir turdur. Feyatufu seb'ate eşvatin. İşte 7 tur böyle. Safa'dan Merve'ye 1. Merve'den Safa'ya 2. Tekrar Safa'dan Merve'ye 3. Merve'den Safa'ya 4. Safa'dan Merve'ye 5. Merve'den Safa'ya 6. Safa'dan Merve'ye 7. Ha, Merve'de bitiyor ha. Feyatufu seb'ate eşvat. Böyle 7 tur atar. Yebde'u başlar bir Safa. Safa'dan ve yahtimu bitirir bil Merve. Merve'de bitirir. Sümme yukimu bi Mekke. Ha. Ha. Bu hacıl ifrad yapan yani tek hac niyetini getiren. İkamet eder Mekke'de haramen yani muhrim olarak, ihramlı olarak, ihramını çözmez. Mekke'de ihramlı olarak kalır. Yatufu bil beyti, Beytullah tavaf eder kullama bedelehu. Her o bedelehu yani ona söyle zahir oldu. Yani onun söyle fırsat bulduğu söyle imkan bulduğu zaman istediği zaman Beytullah tavaf eder. İstediği zaman tavaf eder. Ondan sonra yani ihramlı olarak Mekke'de kalır ta Arafat gününe kadar ha. Hac bu adam hacca gidiyor. İhramını çözemez. Hacı iflat sadece hac niyetini getirmiş. İhramdan çıkamaz. Ha. Yani kaç gün kalmışsa kalmış. 10 gün, 15 gün, 20 gün, bir hafta yani Mekke'ye gider, tavaf-ı kudum yapar, ihramlı olarak kalır artık adam. Yani ihram yasakları var artık. Yani elbise melbise giyemez, koku, tıraş, mıraş, hiç yani ihramlı olarak kalır. Ha. Yatufu bil beyt kullama bedele. Ha, her istediğinde Beytullah'ı tavaf eder. Yani tavaf edince bir defa olmaz. 7 defa olacak. Fe izâ kâne olduğu zaman kable yevmi terviye bi yevmin ha. Terviye günü Arafat'tan önceki gündür ha. Terviye günü Arafat'tan önceki gündür. Ha. Yani Zilhicce'nin 8'idir. Zilhicce ayının 8'idir. Arafat 9'udur. Arafa günü Zilhicce ayının 9'udur. Bayram günü Zilhicce ayının 10. günüdür. Bu Kurban Bayramı'dır. Tamam.
Ben.
Yevme terviye 8. gün. Zilhicce'nin 8. günü Arafa gününden bir önceki gün olduğu zaman lekâne kable yevmi terviye bi yevmin ha. Terviyeden önce bir gün ha.
Ben.
Demek ki 7. günde bak. Terviye 8. gün. İzâ kâne kable yevmi terviye bi yevmin. Terviyeden bir gün önce hatabe imam hutbe okur hutbeten bir hutbe okur ki yuallimun nâse fiyâ. Tabii şimdi bir imamın başkanlığında oluyor. İnsanları öğretiyor fiyâ o hutbede el huruce ila Mina. İşte yarın Mina'ya çıkacağız. Mina'ya çıkacağız. Ve salate bi Arafat. Arafat'ta namaz kılacağız. Vel vukufe. Yani yarın Mina'ya gidip yarın akşam Mina'da kalacağız. Yani terviye günü ha.
Ben.
Terviye gününden bir gün evvel imam hutbe okuyacak. Yarın Mina'ya gideceğiz. Mina'da akşamlayacağız. Gece kalacağız. Ertesi gün Arafa günü Arafat'a çıkacağız. Arafat Dağı'na. Ha, Arafat tepesine. Ha. Yuallimu insanlara öğretecek fiya o hutbede el huruca çıkma ila Mina. İşte Mina'ya çıkmayı ve salatı bi Arafat. Arafat'ta namaz kılacağız. Öğlen namazı, iki namazı birleştireceğiz. Vel vukufe, vakfe yapacağız Arafat'ta akşama kadar. Vel ifadete, oradan döneceğiz, ineceğiz, inmek. Ha, ifade Arafat'tan ineceğiz. Ha. Fe izâ sallel fecre yevme tervi, tamam. İşte bunları insanlara öğretecek. Fe izâ salla imam namaz kıl el fecre sabah namazını yevme terviye işte 8. gün. Arafa'nın günden bir gün önce imam sabah namazını kıldırdığı zaman bir Mekke'de harece çıkar ila Mina. Mina'ya çıkar. İmam tabi çıkar beraberindeki hacilerle beraber ha. Haciler de Mina'ya gider ve fe ekame biha. O Sonra o 8. gün Mina'da ikamet eder. Hatta yusalliyel fecre yevm Arefe. O gece Mina'da kalırlar. Ya, ta Arefe, yani o gece kalırlar. Sabah namazı Arefe günü, ya Arefe günü sabah namazını kıldırıncaya kadar sümme yeteveccehu yönelir ile Arafat. Sabah namazından sonra Arafat'a yönelir. Fe yuqimu biha, Arafat'ta ikamet eder. Fe izâ zâleti şems, güneş zâil yani öğlen olduğu zaman min yevmi Arefe, Arefe gününden güneş zâil olduğu zaman fesallel imam bin nasi, imam insanlara kıldırır ez-zuhre vel asr. Bak öğlenle ikindiyi cem yapar. Cem. Yebtedi'u başlar feyahtubu hutbeten. Önce hutbe okur. Yuallimun nase fiyâ, insanlara öğretir. O hutbede el vukufe bi Arefe. İşte biz bugün Arefe'de namazdan sonra vakfe yapacağız. Vel Müzdelife, Müzdelife'ye ineceğiz. Bu gece Müzdelife'deyiz. Bayram günü ve ramyel cimar. Bayram günü yani cemarata taş atacağız. Yani şeytan taşlama yapacağız. Büyük şeytanı ve nehre kurban keseceğiz. Ve tavafe ziyare bayram günü ha. Onlara Arafat'ta onu öğretecek. Biz bu gece söyle Müzdelife'ye ineceğiz. O Müzdelife'de gece kalacağız. Sabah namazını Müzdelife'de kıldıktan sonra Mina'ya ineceğiz. Sırayla. Mina'da şeytanı taşlayacağız. Orada kurban keseceğiz. Ondan sonra taş, baş, tıraş. Önce taş atarlar. Şeytan taşları. Bayram günü sabah namazdan sonra Müzdelife'den inilir. Taş atılır şeytana. Ondan sonra kurban kesilir. Ondan sonra ihramdan çıkar artık. Yani tıraş olur yani artık. Saç, ya estağfurullah. Taş, baş, tıraş. Yani bu Türkler güzel sıralamışlar yani. Taşı atar, baş yani kurban keser.
Başına atar.
Ondan sonra tıraş olur, ihramdan çıkar. Ondan sonra sivil elbise giyebilir artık. Sivil elbise, normal elbise giyip Kabe'ye gider. Tavaf-ı ziyaret. Tavaf-ı ziyaret o da tavaf-ı ziyaret bu farzdır. Bu hacın bir rüknüdür yani ha. Olmazsa olmazdır ha.
Tuhaf şey.
Ve yusalli bihimuz zuhre vel asr. Evet. İmam onlara Arafat'ta onlara namaz kıldırır. Ez-zuhre öğleni vel asr ikindi fi vakti zuhri, öğlen vaktinde. Bir ezanla ve ikametin iki kametle. Bir ezanla iki kametle hem öğleni hem ikindi cem takdim yaparlar yani ha.
Bel.
Arafat'ta söyle Evet. Ve men salla fi rahli, kim kendi konağında namaz kılar. Hacı vahde tek başına. Mesela çadırında, kendi konağında yani imama uymaz. İmama tabi olmadan kendi namaz kılıyorsa salla kulle vahidet minhuma fi vaktiha. Her birisini vaktinde, yani öğleni öğlen vaktinde kılar, ikindi, yani ona bu cem etme ruhsatı yok. Bu cem etme şeyi ona olmaz, yani avantaj olmaz. İnde Ebi Hanife rahimehullah ve kâle Ebu Yusuf ve Muhammed rahimehullah yecma beynehum münferid. Tek de kılsa cem edebilir. Arafa günü ha, Arafat'ta.
Bəli.
Sümme yeteveccehu, imam yönelir ilel mevkif. Mevkife, mevkif işte vakfe yeri, vakfe yeri, Arafat'ta vakfe yeri. Feyakifu, şöyle vukuf eder bi kulbil cebel. İşte o Cebel Rahme, Arafat'ın tam ortasında Rahmet Tepesi. İşte Adem babamızla Hava anamızın cennetten şöyle sürgün edildikten sonra orada birleşmiş, orada görüşmüşler yani Cebel Rahme yani ha. İşte, o Cebel Rahmet'e yakın bir yerde vakfeder. Şöyle ve Arafat kula mevkif. Arafat'ın hepsi vakfe yeridir. Yani Arafat o geniş bir alandır. Hepsi vakfedir. İlla Batne Arafe, Batne Urene, Batne Urene olacak. Batne Urene olacak değil mi? Sizinkiler nasıldır?
Bəli. Bəli sen. Öğrenir.
Urene. Ama burada Arafe demiş, bu yanlıştır ha. Batne Urene Arafat'ın varmadan bir vadidir. Vadi. Batne Urene vadidir. Bir vadinin ismidir. Orada olmaz. Arafat, orada vakfe olmaz. Tamam. Tamam. Burada duralım. Ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.